Herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benden istenen gülüt tarifini sunacağım. Yapımı çok kolay. Şimdi tarife başlayabiliriz. Önce 3 yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz. Şimdi 1 su bardağı sıvıyağ ve 1 su bardağı sütü ekleyip tekrar karıştıralım. Şimdi 1 su bardağı mısır unu, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozunu ekliyoruz. Ardından 1,5 su bardağı un ekliyoruz. Tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Bu şekilde çırpmaya devam ediyoruz. Gülütün kıvamı bu şekilde çok iyi. Şimdi yağlanmış fırın kabıma eşit şekilde dağıtıyorum. Üzeri içinde iri kırılmış fındık ve ceviz döktüm. Bu şekilde 180 derecelik fırında önceden ısıtılmış olması lazım. 25-30 dakika pişmesi yeterlidir. Evet, gülütün son hali bu şekilde. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.